Arkadaşlar selamünaleyküm.
Şu morlar bir bir bak.
He?
Şurada su, bir metre siymiş kurtla.
Şimdi arkadaşlar bahçede ne yapıyoruz ana?
Bezeni belli.
Bahçede bezelye otunu belirliyoruz arkadaşlar. Bahçede işler.
Güneş hepsi bak.
Evet. Bahçe yemyeşil. Sera yemyeşil.
Maydanoz değil maydanoz.
Yeah.
Değil maydanoz.
Maydanoz bak bu gılada var. Bu gılada maydanoz elle mi oldu mu? Gılada var maydanoz. Şu gılada bak anne. Şu şu gılada gelsin bak oldu mu? Bak bir kok şurada var. Bir kok şurada var. Bak. İki kok. Yine bir kok biter de ona yeter aslında. Az fide almalı aslında ya.
Bir daha şu başa dikelim.
Değil mi?
On koy kete on koy.
Fide var mı ki?
Tamam. Şuraya buradan yapacağım.
He. Morullarımız işte bezelye burada. İp şu al var kenarında. Bakın morullar burada. Sulak yerde morullar bir şeyler yiyorlar.
Şimdi tutuyor böcek.
Değil mi? Anam bak. Bu bezelye bu, bu bezelye yeter bize gı. Olsa bu bezelye yeter bize değil mi?
Ne yeter.
Belki yeter. Olursa. He?
Bağlayalım bunu, bağlayalım.
Bağlayalım dur geçemem işte onu.
Şöyle geç.
Heh. Bir koku yeter bunun bir koku ne? Çıkar sene yetti ya. Çok koklara gider dikkat et.
Bağlamamız gerekiyor.
Dibine dayak kakıp da bağlarız onu biz onu. Ben bağlarım sen boş kok şeyini. İp desen kopmuş oraya ya. Sen de kesme onu. Bu bezelye arkadaşlar. Yeşil bezelye seçiyoruz biz bunu. Şimdi çapa yapıyoruz boğazını. Şimdi morula da bak ortaya morul dikmiş yok.
Ben de tamam. Bu kadar bir şey olmamış.
Nerede?
Şuradan bir yer delik ve yağmur geliyor. Bakma bakayım.
Yağmur, yağmur suyu mahvediyor ya. Sen şurada morula da bak değil mi? Ne ne?
Şurası seyre.
Kışın kar olsun o kapalı. Kışın kar yok ama buraya morul gezip yürüz. Kartal da buna.
Soğan var bir tava.
Soğan da var baksana ya za. İyi gitmiş kan tarlaya bostan değil mi morul? Şey, soğan.
Evet, bir şey yok. Evde gene vardı. Çuvaldan çıkmışlar.
Ha, onları sokulmamak güllere. Bir insan yeri yine. Arkadaşlar videolarımızı beğenin, paylaşın, çevrenize önerin, kanalımıza abone olun. Abone olmak ücretli değil, ücret abone oluyor arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz kanalımızı. Köy hayatı, günlük işler, biraz gezi, biraz köy, öyle gidiyoruz işte biz de. Hmm, anam bak sen be, ne yazdı be.
Pat pattan sürmeye ne bakıyor değil mi anne?
Tabii.
Böyle burası sürüp pat patla tertemiz oldu.
Ama gitmeyince süremiyoruz artık.
Onlar bosa aslında bostan var ya çok bekletmeyecek aslında.
Mantar aslında otu sürürüz.
Ha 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 aynen.
Ondan sonra gurur.
Aynen.
Bundan uçacağım ben.
Hiç otur yine çakırız oraya önce.
Bunlar.
Yani doğrulanmayacak. iki üç defa geçiyoruz pat pat üzerinden değil mi?
Hmm.
üç dört defa.
Biber tohumu ekmeyeceğim bu sene.
Ekme boş ver.
Uğraşamam. Öyle pazara indim ben.
Gene bir pazara indik. Seyrettik kız biberleri dalmazsa ya.
Salça dikeceğim.
Aslında ben biber ne yapacağım biliyor musun? Biberi e, tane hesabı alacak. Dışarı öyle dikecek.
Bu sene pahalı olur.
Oldu ya.
Her şey zam geldi çünkü.
Parçadan don bir tane hesabı alırız anne. Parçadan don bir tane hesabı alırız. Bezelyemize bak yandan böyle. Gazlı. Kum gibi topracığımız.
Kapalı örteyim bunu.
Ağır soğuk değil mi havalar?
Tabii. Bağlamamız lazım yukarı. Daha güzel gider.
Bunlara bağlama fayda etmez de bağlaya bağlaya yazan gidecek. Çalı kalksak olmaz mı? Bunlar çalı kalkacağına çalı.
Kalkmalı. Sayılı sayılı götürmeyelim.
Ama çalıları uzun yapacak. Koyacak. Şuraya kadar. Çünkü buna ha çünkü buna tepe de açık hala çalıda.
Çalı kısa bağlayacağım. Kalkacak kısa kısa vardı şuralarda.
Kısa parçası değil gı. E, zaten çalılar gibi olacak.
Karşı ört soğuk mu?
Şu karısama baktım bakalım gel sana yukarı. Çizmeye de bak ayada.
Biliyorum ben.
Ha, gel gidelim bakalım.
İşim var benim.
Hanımın işi varmış. Gel bakayım bak şey yukarı bakalım. Sen oraya kapıdan dışarı. Burayı işten kapatacağım ben. Ha. Ah evet arkadaşlar. Bostan'da toplasın ya.
Abi bu orta zaten.
Söylesin kaça söyledik ya.
Ben de söylüyorum.
Evet arkadaşlar.
Şu bak morladan moru gidelim hele.
Bost. He.
Morladan moru gidelim.
Moruldan morul demedi anne.
Ya da soğan etme soğan.
Evet ne zaman?
Giderken oraya.
Ha. Evet. Mancal sana iş yok anne bizim be.
Ha yeter ne yapalım.
Şu garibi bak şurada şu garibi.
Dursun o tohum olacak.
Tohum olsun burada bu. Bak şurada.
Şöyle. Bir de şurada var.
Şurada morullar var.
Yüz kök moru yemedik.
Yemedik. Var morulcuğumuz var. Yeter. Pazarın hiç morullamıyoruz biz.
Zaten bu var bir şey etmiş moru.
Böyle be boş ver.
Bir su itler bekler bak.
Yine büyüyor bak tepedeler. Belki olur vallahi anne.
Hamza şöyle bir biz ya.
Nereye?
Ya.
Olsun be artık kaplağını tüketim bırak. Yeter. Olan yeter. Sık sık dikme bırak.
Evet, bak şu çok güzel bu.
Sık zaten sıkına.
Onu teşhir dikmemiş yok. <laughs>
Otunu kazakan şey olur anne. Kapta şey olur. Otun kazakan. Samsak.
Bak morlar tutmuş beni.
Morula ile be.
Ne güzel abla.
Şu tadı morula yok. Bu yana dikmedim bu yana.
Değil mi?
E bu morul yok ya.
Kimmiş
Bak bunun morulu yok.
Hiç yok mu? Ana birden yemişler.
Güzel. Güneş görme tarafı giymişler anne.
Ha bu.
Gene fidelemini böyle buraya.
Fidelerine birkaç tane onu biz bunu.
Canım morullar ne güzellerdi.
Tüh şurada diktiydi. Doğru fide soğan orada. İlaç ama lan ilaç. Şuna tutmuş mu?
Hep ilaçla ilaç olmaya kadar. Orası güzel bak. Buranın morluğu zaten sayı zaten ne ya? Uy.
Olsun fazla olsun. Tohum olu.
Tohum korusu. Aa.
Konu komşu yer.
Tohum korusu. Ne güzel bak. Ispanak var şu ıspanak gidiyor ha. Ispanak ispanak benim ya. Bak şu ıspanak var. Ananı.
Şu bu.
Var var gene var.
Bir yakın var, bir yakın var.
Tabii ki yakınlık var. Gitmişler ıspanaklar be. Bizim burası soğuğu sevmiyor ya. Bak şu soğan bile duruyor bir dünya. Şurada bile soğan var.
Aslı bunu kemer dökeceğim ha.
Tabii bu hep bu sene kemberlerin hep böyle bulduk öyle böyle bunlara.
Çayır baba.
Tam böyle bunlar anne. Ha ha böyle bu dök dök böyle bu dokuverecek.
Kepçeyle kepçeyle.
Burada sen gör.
Bak çayır ha çayır olmuyor mu?
Sen bir de buraya anne. Buraya soğan ekecek bir de pat patla. Oo bak gör o zaman sen şeyi soğanı burada.
Soğan zaten yeter oraya.
Böyle.
Kaşı da yaparız yeter ki soğan.
Ha ha böyle yaparız bunlara.
Soğan da olsa telefon ne durum olacakmış.
Olacakmış. Mancala kembere dökmek kata bizde.
Bak yok az hepsini bakacağım ben.
Dök diyorum mesela. Bak şu bak fidediğimiz mancara gördün mü şurada? Kış ağzı şurada fidediğimiz mancara dolma saman koymuş baksana ya.
Bak
Hem hiç ıspanak bitmemiş kaybolmuş. Hem mancala güzelleşir baksana ki. Buna burada duralar ne? Biz bunu hiç ellemiyoruz. Bu bir şey olmaz bundan. Burada böyle bunlar dursunlar. Yaz mancarolu. Bosna'nın mancar bitmez yani en azından. Bak şurada mor, mor bitmiş şurada. Moru gördünüz mü? İşte mancar.
ben bunu da gidelim.
He? Ha mancar tohumu yeri bak burası da. Bu ne iş var burada? Zamanı geldi mancar tohumu herhalde.
Bellemeli buraya aslında.
Belli meli.
Bellemeli kazma yüzmeli. Sırayla beliyle belki sapı çıkıyor mu ya burada? Böyle uçlar olur güzel. Hazırdır hazır.
Gitti. Evet. Bak soğanlarımız burada var.
Bak.
Çıtı çıtı soğanlar.
Ne var bak.
E?
Kocamandan almalı fitilmeli.
Ha burada bu diyor marul var. Bir görük mor çıkar buradan çıtı ondan sonra.
Bilmiyorum ücretli bunu.
Şu kabak tohumu bak kızartma kabağı. Dursun orada bakay. Kabak dikiyoruz. Ama kabak bir ihtimalle yomuyor kabak burada ya.
Tepe dikte be. Bizim böyle büyük duruyor.
Şu güneş bizim bostan gölge düşüyor gölge anne.
O var kapatın dayılar.
Çok rüzgar, rüzgara baksa ya. He? Allah Allah bu.
Bakın karşı geç şunu.
Geçey dur. Ay. Burası ne koyacak? Oraya sıkıştıracağım mı? Burayı ne yapayım?
He? Kalkayım oran oran kalkayım. Üzerine atma onu. Ah tamam. Ha ürünümüz. Ürük dolma gibi oluyordu. Ne güzel ürük oldu bunun sana. Değil mi ana? Çok güzel ürük oldu bunda. Yeri geç oldu ürüğümüz ama bunun tepesinde ceviz var. Ceviz var, ne yapmalı bilmiyorum ki ben. Bu damalı mı? Ürük yemiyoruz. Hepsinin yeri ayrı. Cevizi yeri ayrı, ürüğü yeri ayrı. Allah. Dibinde elma kalmış baksanıza. İnek boğuruyor yana. Doğuracak mı, ne yapacak? He? Günü cumartesi dolu ya onu.
Ocağa girer ocağa.
Ocağa girer girer. Her yer çamur. He? İnekler boğuruyormuş la. Kim boğurlar kınakı?
Yürüyecek lan.
Artık dışarı geçti onlar ha.
Ocağa.
Oo, dışarısı çok kötü. Bak şu amca gidiyor. Sezeri dedesi gidiyor Sezeri. Mücella abimin babası gidiyor. Ne kadar oğlum. Şşş. Akbaş. Ne yapıyor lan? Ah canım benim. Yemini ya.
Aynen bakayım.
He?
Bakalım.
Kızım. Şşş. Anne. Kara kız. Dur ya baksa yerinde. Ya.
Şimdi ekmeği doğacak bu.
He?
Bu büyük çocuk da
Böyle çıkıyor mu? Nereden biliyor ki?
Bağımı çok büyük.
Kan eyvah. Akbaşı yanı şeyi Ercebi yanısı. Geçen sene de biraz büyük çıkardıydı o maşallah ama. Şu kadar çıkardıydı şu kadar.
Büyük çıkarırsa inek yapacak.
Sen öyle tohum attık ya.
İnşallah.
Şeyi e, süt ırkından attık tohumunu. E, mondufon attık. Mondufon. Değil mi kız oğlum? Ay benim. He?
Neyse,
Ha kuruluyor kuruluyor anne kuruluyor kız.
daha tutuyor. Daha ne tutuyor?
He? Aa, Narış bak ne susuyormuş.
Ölecek ya.
Eyvah.
Abu.
Oğlum. Oğlum.
Anacığım anacığım. Allah çok ben zaten.
Ne?
Hey.
Kepçe kulaklı oğlum benim. Hı. Hı?
Benim zaten oyun çocuğa laf yok.
Allah'larını yiyorlar.
Hiç vallahi hiç.
Komay değil mi?
Vermez çok.
Maşallah.
Hadi.
Şu inemiz doğacak bizim ortak. Dedemin kızım benim.
Her oluyor kız hayatına.
Niye bakıyor? He? Ne?
Ha bu zaten tencere aldı dedim. Yem tenceresine. Ha yemeği yedi değil mi orada? Hava soğuk ha Allah.
Yemekler var, buzdolabı koydum.
He?
Sermele var.
Hava soğuyacak. Kapı kapanmıyor mu ne?
Cevzer şey yaptı, bayağı doğru yapıyor.
Ha. Paşa bu oraya.
Böyle gibi kapının ağzına.
Bu tarafa gidelim. Paşa! Paşa! Gel! Paşa! Gel oğlum. Gel. Gel Şam. Paşa. Gel gel. Paşa boğuruyor. Ösker de var. Anam. Şu bu hava gene geldi geri ya. Kış geldi geri ya. Vallahi kış geri geldi. Önceden yaz vardı. Aha. Nerede bu yazlar? Ne oldu? Ne oldu lan? Gidersin işte böyle. Odun götürdük. Kışa. Odunları yakıyoruz, ediyoruz. Kömür pahalı. Ne yapacağız başka? Öyle işte. Özgar Bey var. Ha, bayağı bir rüzgar var. Bayağı bir rüzgar var arkadaşlar. Bak seyirci. Hava kar yavuştu. Yani kar havası gibi. Duruyor duruyor bu hava, mübarek hava kar götürüyor böyle durakan. Ama yurt dışında Almanya kar yağmadı. Orayı kar yağınca buraya kesin geliyor ama bu sefer oraya yağmadan buraya kar gelecek acaba? Acaba. Şimdi dibinde armutları alalım mı? Armut düşmüş dibine. Aynı duruyorsa köhnemiş ha. Yıkayalım da yiyelim. Ayak vurmaya bir şey girme. Örümcek geldi kafama ya. Evet değil mi? Ay Özger Bey hava. Ayakkabılarımı çıkarayım da. Bak kış günü çiçek açmış. Gördünüz mü? Ah canım. Nereden buldu güneş açtı? Işığa gördü. Şurada ne misafirler ağırladık, ne çayla kahveler içtik. Bir güne gelmedi şişme. Ya öyle oldu işte. Hayat da böyle bir şey. Şu çamlarımız var. Çamları göstereyim size. İşte şuraya çamları diktiydik ya. Selvileri. Kış selviler tuttular bizim. Bak. Ah ne kocaman oldular. Olmadılar da. Yani tuttular. Tutması da iyi bir şey. Bir karış bir uzamış şu garip. Bunu ben kendim diye diktim. Ben diktim bunu. Düz. Şunu alim dikti. Ağaçlarını da şeyler söğütler, onları keseceğim. Şşt! Ne yapıyorsunuz? He? Keyifleri yok bunların, tavları yok. Bize gidince bunlar şey yapmışlar, kusmuşlar bize. Ne oldu lan bunlara ya? Şşt!
Hasta olmuşlar bunlar herhalde. Soğuk soğuklarda bunlar yediler ya. Ne yapacağım ben bunlara? Çare bulacağım bunlara ya. Gözümün önünde yediler gazlı hindilerim. İnşallah bir şey olmaz. Şşt. Biz bunları samanla bir yere koyalım ya. İşte böyle. Biz günlük işlerimize devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi eve gidelim bakayım. Daha neler yapacağız, neler edeceğiz sizlerle. Çaycuma'ya gidesim var mı? Bakalım. Gek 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 gek. Ah inşallah bir şey olmaz size. <laughs> Şşt. Ne yapıyorsun dayı? Hadi bakalım. Gidiyorlar bizim üç, üç adam. Üç tane adam gidiyor. Fevzi abim gidiyor. Fevzi abim. Erdoğan abi bak, Fevzi abim gidiyor. <laughs> Hey! Ne var ne yok Fevzi abi? İyi geldik geldik biz. Görüşürüz. <laughs> Fevzi abi araba mı değişmiş yoksa? Hadi bakalım. Alim evleri süpürüyor şimdi arkadaşlar. Alim evleri süpürüyor. Alim evleri mi süpürüyor? Alim evleri süpürüyor. <laughs> Nerede bu be? Kaybettik uşağı. Biz gidelim o gelmezsen. Evet, alim evleri süpürüyor arkadaşlar. Aferin.
Ne?
Alim ev süpürüyor.
Temizlik zamanı.
Temizlik zamanı mı? Evet, temizlik zamanı ya alim. Bittim be.
Bir tane daha her yer var.
Ah, eyvah, her yer vardı ya. Alim çok süpürüyor canım. Süpürsün bakalım. Evde sobamız da yanıyor yine her zaman gibi olduğu gibi güldür güldür soba yanıyor. Hii, hiç kömür istiyor bunun herhalde. Kömür istiyor, kömür. Öyle işte arkadaşlar. Böyle işlere devam ediyoruz. Ne yapalım? Bir şey yok. Bir tane mantelimiz var. Mandalina yedim ama İzmir, İzmir'deki mandalinin tadını tutma ya. Buradaki mandalina en iyisini alsak İzmir'deki daha taze olduğu için belki de. Tazelik insana lezzet katıyor demek. Belki de ondan. Ya işte öyle. Trenimiz orada durdu. Alim evleri süpürdü. Bir akşam da böyle oldu. Kısa kısa şöyle sizlere ve güncemiz.
Kar geliyor. Hava baksanıza. Değişti. Kar havası. Tam kar havası oldu. Havamız artık kara dönüştü. Artık kar geldi. Allah bayağı bir kar aldı. Aleykümselam. Kar erken yağacak herhalde bu sene. Aralıkta kar yağacak herhalde. Oo çok soğuk var ama çok soğuk var. Evcüvezim evcüvezim. <laughs> Kartpostallık gibi. Hey canım evcüvezim. <laughs> Geldik mi evcüvezimize? Ya geldik. Tatilden sonra evimize gelmek güzel bir şey olsa gerek. Değil mi? Hava değişti. Tatil dediğim ve öyle deniz, kum, güneş değil ki bizim. Yani bir değişikliğe gittik biz. Hey! Hey canlarım bak sen benim. Hakan abi de ya. Bakalım gidelim bakalım anam ne yapıyor, neler yapacak anam. Rüzgar çıktı arkadaşlar. Dışarısı hava esiyor. Dediğim gibi kar yağacak herhalde. Hakikaten kar geliyor herhalde. Seysa. Dışarısı bayağı bir soğudu. Rüzgar çıktı. Huğlaya hava. Vallahi huğlaya. Hindileri gazları güyelim. Değil mi? Sen aşağı yerinden oynar vallahi. Allah beterinden korusun. Rüzgar çıktı. Hindileri güye bakayım ben gazları güye. Şey soba takır tukur edi yana. Abo.
Yaş odun attım içine.
He?
Yaş odun attım.
Baya takara ya.
Onun perdeni alsaydı ya.
Vallahi arkadaşlar. Hava beyaz şey tangır tangır tangara ya.
Asılmadı be. Şimdi suyum oradan ye.
Isınmadı mı? Bezelleri boğazlarını belledi yana.
Bak ne kadar. Verdim de ayak kapalı.
Sana uyuyamadıysa İzmir'deyken.
Ben daha hiç dinlenemedim be.
Değil mi?
Ya.
Şimdi anam e, geldikten sonra Bosna değişik gördüğüm ana bunları.
Öldü. Gördüm bayağı böyle.
Hayır etrafı diyorum şey.
Her yer çamur içinde kalmış değil mi? Böyle giderken böyle değildi.
Çamur ya bizim kupkurudu.
Bu soğuk için takar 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 yıkı.
Gari ocaklar o yüzden.
Kara ocak mı?
Ne mi görmüyor musun?
Anam kara ocak de ya.
Boru kızardı o bu.
Eyvah, boru kızarmış, kara ocakmış. Patır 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 bu kız.
Boru kızarsa.
Allah Allah, güvecimiz de burada. Bak ne güzel baksana güvecana.
He?
Yakışıyordu yerine.
Büyüğünü aldık.
Büyük aldık. Ana sen kimi gördün hasta bu?
Şengül abla.
Ne olmuş?
Bak bir kaza yapmış. Arabanın bagajı düşmüş kapağına.
Aa.
Kafasını dikiş aldı sekiz tane gözleri çürük garip
Şengül abimize geçmiş olsun diyoruz buradan.
Evet.
Ee, Emine Seyrek ablam gözükmüyor yorumlarda. Onun kız kardeş gözükmüyor yorumlarda yok.
Hasta mı ki?
Bilmiyorum ki Emine Şengül ablam da geçmiş olsun diyelim.
Evet.
Ee, bizim sülaleden akrabamız oluyor. Dedemi amcasının torunu oluyor.
Çok iyiydi Şengül abla. Hala sorar her hafta.
İyidir iyidir kendisi ne yapsın. Bizim soba takır tukur etmeye başladı. Baksana ne bu kız?
Ne yandı bak?
Gugu yedi yana.
Hmm.
Say yukarısına doğru.
Soğukta durana Allah kolaylık versin.
Ay ne soğuk ne soğuk oldu ya.
Sobası soğuk, soğuk insanlar da var.
Ama dışarısı çok soğuk. Fırtına var dışarıda. Özger var.
Çok kötü hava.
Çok kötü arkadaşlar, hava çok kötü olmuş. Hüseyin Aga bak soba güldür güldür yanıyor. Senin evde böyle soba yanıyor mu? <laughs>
Saz çalaydı tıngır mıngır.
Sasına mı ki?
Ha.
Aa, aramalı Hüseyin amcayı kız. Nerede o yana?
Eyvallah.
Hüseyin arada görsün bu şey YouTube ailemiz görsün.
Başka
Bir, e, Hüseyin amcamızı görsün de araya şimdi annem. Durgun abi aramadık bak biz Durgun abi aramalı.
Arası mı?
Ondan sonra Cuma geç şey Hayri Daş'tan konuştum, Hayri abamla konuştum. Rahim yengenin de bebeği olmuş, torunları olmuş. Hayırlı uğurlu olsun Rahim yengeciğim.
Bebek dünya gelmiş mi?
He.
Hmm, maşallah.
Ege olmuş adı.
Ege mi?
Ha.
Ama bizim torun yazın.
Selamlar sevgiler onlara da. Ee, Emrullah abim de izliyor, Meyrem abim de izliyor. Onlara selamlar sevgiler. Çelikçi ailelerine, Nurtacı abamıza. Onu ee, onun gayını var Hamdi. Onda ha, ha, Hacı Hamdi'nin adını almış. Ona, onu yeşi döndü ablaya. Efendim Emrah abiye. Ee, Rahim yengenin çocuklarına, Hayriye ablamıza, Dilara'ya, Atilla'ya ve e, <clears throat> Rahim yengenin torunlarına, komşularımıza selamlar gönderiyoruz. Ayte yenge, Mesut abi hep böyle komşu kolu komşu ve YouTube aileme. Tabii sizi unutmuyorum, unutmuyorum. Anam şimdi arayayım kız, ara bakayım ha. Ha ana araya. Arayayım kız.
Evet.
Ha görüntülü ara kız.
Önce çağırıyor o benim görüntüleri.
E sen arasın görüntülü. Sen arayamayayım gör görüntülü ana sen yanlış arıyorsun.
Çaldı. Selam çaldı.
Çalması önemli değilse görüntü görüntü konuşmuyoruz ki. Sen kafadan öyle olmaz.
Alo.
Anam görüntülü aramadık ki.
Gülen abla iyi akşamlar.
Görüntüleri de.
Görüntü nerede?
Vallahi şimdi oturdum ben. Ne yapayım? Hayvanları hallettim de.
Anam kadar şu bakar ne yapacak anam kadar. Ha görüntü nerede bak. Allah Allah.
Parayı gidiyor de.
Tabii doğru söyle ya, sen bilmiyorsun işi.
Saat.
Ha şimdi anam Hüseyin amcayı bekliyoruz. Hüseyin amca neredesin de bakay. İşte aralarına. Bakalım. Ha soba duruldu bak ana.
Yaşadım götüm öyle ya şeyden evinden. Yaşadım yakılmaz.
Ha sen internet açık değil mi o zaman ne? Ha şu arama telefona bakayım be. Dur bakalım. Ha arayayım bak ben şimdi he.
Buracık bu. Saçım çıkmış be. Kuaförleşi yine.
Ha ay anam kuaförse diye bak. Ha. Aç lan bakalım.
Çalın.
Ay anam kendi görüyor gı ana.
Nasıl var bizi?
Ara mı sen ara işte şimdi ya. O arası şey oldu şimdi. Tüh alamadı açamadı lan ha. Dur gı anam dur çalardı bakayım. Ya da internete çekmeyeyim yoksa. Dışarı yağmur geldi ana.
Ha?
Evet Hüseyin amcacığım.
Merhaba.
Mer merhabalar bak seni YouTube ailemiz görmek istiyor. Hüseyin amcamızı görmek istiyorlar.
Almanya'da da.
Almanya sen konuş konuş duyuyorlar seni.
Diyorlar mı?
Ha duyuyorlar.
Ben de hepsine selam söylüyorum. Hepsini de öpüyorum onları.
Hey aleykümselam özledik diyorlar.
Ha, bir de yeni yıllarını kutluyoruz onları kutlayacağız inşallah.
İnşallah inşallah.
Ha teşekkür ederim inşallah nice yıllar olsun herkese.
İşte bakalım bu hafta ortasında şeye gidesim var.
Ha.
Neydi bizim o Mes, mes, Mesut
Mesut. Aa.
Ha.
<laughs>
Oradan arası konuşuruz.
Ee, inşallah.
Ha, randevu alacağım ondan inşallah gideceğim ya da onu çağıracağım buraya.
<laughs> Ha randevu bak randevu şeymiş gördün mü?
Ha.
E, ne var ne yok?
Selam mesajı Erel'de Erel'de.
İyiyiz iyiyiz. Tamam ben size söyleyeceğim ona. Biz arkadaşlar Hüseyin amcamızdan konuşalım. Ee, şimdi kapatıyorum videoyu. Şimdi biz konuşmak gidelim değil mi ana?